Herkese merhaba sevgili arkadaşlar, ben psikolojik danışman Serdar Ergün. 3 Ekim'de başlayacağı duyurulan ek yurt başvuruları şu an itibariyle başladı arkadaşlar. Sabahtan beridir bu konuda çok fazla mesaj aldım. Hocam bir türlü yurt başvuruları başlamadı, ekran açılmadı, ben yurt başvurusu yapamıyorum, başka yapamayan var mı, sıkıntı mı var, ne oldu, ne bitti, birçok soru aldım arkadaşlar. Ancak bu tarz konularda sabahın erken saatlerinde, özellikle 6-7 gibi saatlerde mesajlar gelmiş. Bu saatlerde ekranın açılmaması çok normal. Genellikle 10-11 civarı ekran açılıyor birçok başvuruda. Şu anda da ek yurt başvurularının ekranı açılmış durumda. gsb.gov.tr üzerinden bunu görebilirsiniz arkadaşlar. Sol tarafa baktığınızda öncelikle yedek yerleştirme sonuçları var. 3 Ekim tarihli yedek yerleştirme sonuçları. Yedek sırada olan arkadaşlar buradan sonuçlarını öğrenebilirler. Yeni başvuru yapacak arkadaşlar ise sağ taraftaki gördüğünüz kısımdan başvuru yapacaklar. 2022-2023 eğitim dönemi ek kontenjan, özel yetenek, yatay dikey geçiş ve doktora yüksek lisans öğrencileri yurt başvurularını buradan yapacaklar. Buradan başvuru yapmak için tıklayına geldiğinizde zaten sizi E-Devlet'e yönlendirecek arkadaşlar. E-Devlet'e girdiğinizde TC kimlik numaranızı ve şifrenizle girerek yurt başvurunuzu yapabilirsiniz. Başvuru yaparken dikkat etmeniz gereken konu şu arkadaşlar. Bilgileri kesinlikle eksiksiz ve doğru bir şekilde doldurun. Yanlış beyan verirseniz, eksik bilgi verirseniz bunlar araştırmaya tabi tutulduğu için eksik verdiğiniz bilgiler zaten ortaya çıkacağı için sizin yurda yerleşme olasılığınızı düşürür. Bu nedenle bilgileri doğru bir şekilde girmeye özen gösterin. Tabi bu şu demek değil, illa her şeyi böyle kuruşu kuruşuna yazın da demiyorum. Örneğin aile geliri yazılırken diyelim ki babanız 7.687 lira 15 kuruş maaş alıyor. Bunu kuruşu kuruşuna yazmak zorunda değilsiniz. Bir de şu soru gelebiliyor. Benim babamın aylık net bir geliri yok. Ben ne yazacağım? Bu durumda da yıllık gelire bakacaksınız arkadaşlar. Yıllık ortalama ne kazanıyorsa bunu 12 aya bölün ve çıkan rakamı aylık gelire yazın arkadaşlar. Örneğin yıllık 120.000 TL kazanıyorsa 12 aya böldüğünde aylık 10.000 TL gelir elde etmiş olur. Bu şekilde yazabilirsiniz. Yine merak edilen konulardan birisi hane geliri kısmı. Hane gelirinde işte abim çalışıyor, ablam çalışıyor, dedemin geliri var, babaannem bizde yaşıyor, onun geliri var. Bunları ekliyor muyuz gibi sorular geliyor. Bunları eklemiyorsunuz arkadaşlar. Sadece anne ve babanızın gelirini eklemeniz yeterli. Sonuçta abi, abla kendisi için o parayı kazanıyor. Yani o evde yaşamaya devam etmesi size katkı sağlayacağı anlamına gelmiyor. Kendisi için harcama yapabilir. O bireysel bir kişi olduğu için onun gelirini eklemiyorsunuz. Bunun dışında merak ettiğiniz farklı sorular varsa yine yorumlardan yazabilirsiniz arkadaşlar. Bilgim dahilinde ve müsait oldukça cevap vermeye çalışıyorum. Ayrıca kanala abone olarak ve videoyu beğenerek bana destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Videoyu ne kadar beğenirseniz o kadar insana ulaşmış oluruz ve bilgi vermiş oluruz. Bu konuda da katkılarınızı bekliyorum. Ayrıca yurt başvuruları 5 Ekim tarihine kadar devam edecek arkadaşlar. Bu tarihe kadar başvurularınızı yapmayı unutmayın. Başvurular bittikten sonra da sonuçların açıklanması bir hafta 10 günü bulacaktır. Umarım hepiniz için hayırlısı olur arkadaşlar. Benim şimdilik anlatacaklarım bunlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın.